Bir tat ister yüreğim sebepsiz. Geçer ruhum senden ümitsiz. Beyaz atlı güzel çocuk isteksiz. Ne yararı var yatarsa kefensiz. Ben miyim görmeyen, asılsız bekleyen ne olur? Anlat bana seni. Sen miydin kaybolan, usulca kavrulan ne olur? Anlat bana seni. Dönmeye gücüm yok nedensiz.
Arkadaşım, dikkat etsene.
Pardon ya.
Ben miyim görmeyen, asılsız bekleyen ne olur? Anlat bana seni. Sen miydin kaybolan, usulca kavrulan ne olur? Anlat bana seni.
Sağ olun. Kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz. İyi eğlenceler.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Gelmeyeceksin sandım.
Sana geleceğimi söylemiştim ama.
Umarım bir aksilik çıkmaz.
Merak etme, olmayacak.
Her zamanki gibi geç kaldı. Ya bir sorun çıkarsa?
Endişelenmeyi keser misin artık? Her şeyi ben halledeceğim. Tamam mı? Neyse, konuşuruz.
Aşkım, hoş geldin.
Kim o herif?
Bir arkadaşım sadece.
Yani o yüzden mi adamın içine kadar düştün?
Ay saçmalama.
Yani iyi tamam ya, tamam.
Ne o? Bozuk mu atıyorsun?
Çok yorgunum Yeliz, çok.
Ha, neredeydin bu saate kadar?
Ya bir dava dosyasına takıldım kaldım. Saati fark etmemişim.
Benim önemim yok yani ha?
Çok önemli bir dava. Çalışmam lazımdı.
Çok önemli bir davaydı. Sen ve davaların. Bıktım, anlıyor musun? Bıktım.
Bir viski versene.
Hemen.
Sağ ol.
Bakar mısınız?
Size ne vereyim?
Black Widow.
Ee, yalnız kızılcık yok, vişne şurubu katsam olur mu?
Boş ver o zaman. Long Island Iced Tea ver bana.
Hemen geliyorum.
Matemi duruyor içimde.
Kusura bakmayın beyler, kapatıyoruz.
İki dakika istiyor birader ya, iki dakika. Vallahi ben de evde olmak istiyorum ama laf anlatamıyorum, kusura bakma.
Bir sorun mu var?
Kayhan Akman'ı tanıyor musun?
Celalettin Bilgin, yirmi yedi yaşında, barmen.
Kayhan. Müşterilerden biri mi acaba?
Bak bakalım, belki bu yardımcı olur.
Ha, tabii ya. Yeliz Hanım'ın sevgilisi bu.
Yeliz Hanım kim?
Burada şarkı söylüyor.
Nerede bulabiliriz kendisini?
Programı az önce bitti. O da çıkmak üzereydi. Ha, işte şurada.
Tamam, ben Yeliz Hanım'la konuşayım.
Başla. Fotoğrafı görünce tanıdığına göre sık sık geliyor herhalde mekana.
Arada bir gelir komiserim.
Bu gece de gelmiş galiba.
Geldi ama program bitmeden çıktı. Komiserim, gerçekten söylesenize bir şey mi oldu?
Yeliz Hanım.
Buyurun.
Yeliz Özenir, yirmi yedi yaşında, maktulün sevgilisi.
Kayhan Akman'ı tanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Birkaç sorum olacaktı size.
Bir şey mi oldu başkomiserim?
En son ne zaman gördünüz kendisini?
Neden sordunuz?
Lütfen önce soruya cevap verin.
Neden ne olduğunu söylemiyorsunuz komiserim?
Siz tanıyor musunuz Kayhan Bey'i?
Caner Çevik, otuz üç yaşında.
Şey, ben şahsen değil ama...
Caner benim eski arkadaşım. Uzun süredir görüşmüyorduk. Burada karşılaştık, iyi oldu.
Evet.
Siz de müzisyen misiniz?
Evet, müzisyen.
Kayhan Bey bu gece buradaymış galiba.
Evet evet, her zamanki gibi beni dinlemeye geldi. Aşkım, hoş geldin.
Adam içeri girer girmez Yeliz'le tartışmaya başladı.
Bir arkadaşım sadece.
İyi tamam tamam tamam.
Bıktım, anlıyor musun? Bıktım.
Ne tartıştıklarını bilmiyorum ama komiserim.
Biraz geç kaldı ama ara verdiğimde çoktan gelmişti. Sonra tabii ben sahneye çıkmak zorunda kaldım.
En son o zaman mı gördünüz?
Ee, bir ara bardan içki almaya gitti. Sonra dışarı çıktı. Sonra da geri dönmedi.
Alıyorum bunlardan birini.
Ne demek komiserim? İstediğiniz kadar alabilirsiniz.
Eyvallah.
Size haber vermeden öylece gitti yani.
E istese de veremezdi çünkü sahnedeydim.
Peki ara verince merak edip aramak gelmedi mi içinizden?
Aradım ama açmadı. Ben de sıkılıp gitmiş olduğunu düşündüm.
Her şey yolundaydı yani.
Evet, neden sordunuz?
Tartışmadınız mı?
Yo, nereden çıktı? <laughs> Tabii ki tartışmadık.
Barmen tartıştığınızı görmüş.
<laughs> Müzikten, gürültüden yani biraz birbirimizi duymak için bağırmak zorunda kalmışızdır. Yanlış anlaşılmıştır. Tüm bunlar ne anlama geliyor? Lütfen söyler misiniz?
Maalesef Kayhan Bey'i ölü bulduk.
Ne?
Ne?
Dışarıdaki tek güvenlik kamerası buymuş.
Bu da sadece kapıdan girenleri ve çıkanları görüyor.
Ya buralarda bir yerlerde mutlaka bir mobese falan vardır.
Hemen araştıralım.
Ne kadar acayip değil mi ya?
Yeliz mi Caner mi?
İkisi de. Ama asıl acayip olan olayın kendisi.
Neden?
Baksanıza. Adam gece bara geliyor. Sonra hop ortadan kayboluyor. Aniden.
Olay yerine bakarsak kaçırılmış gibi.
Ne yapıyoruz, barı mühürlüyor muyuz?
En son burada görüldüğüne göre tedbir almakta fayda var. Arkadaşlara söyle etrafı kordon altına alsınlar. Olay aydınlanana kadar kimse girip çıkmasın.
İyi de daha öldürüldüğünden emin değiliz ki.
Dur bakalım otopsiden ne çıkacak.
Birilerinin adamla alıp veremediği bir şey varmış ama ne?
Daha da önemlisi o birileri kim acaba?